Yusuf'a bana demişti.
Ha bana geçen bana geçen hafta gelen teklifi söyleyeyim. Ben şimdi kız arkadaşım varken de kız arkadaşım buna çok rahatsız oluyordu bu durumdan ama ben kız arkadaşım varken de yokken de tüm gelen D M'lere cevap veriyorum, tamam mı?
Hı.
Kız da olsa erkek de olsa. Ama bakıyorum tepkisi bazen bunlar bana yürüme amaçlı oluyor. Bazen taşak geçme amaçlı oluyor. Bazen de yani uzaktan eğitim amaçlı falan oluyor, tamam mı? Biri atıyorum bir beslenme programı sorduğunda ya hocam işte ben diyet yapıyorum zayıflayamıyorum falan diyorlar. Tamam diyorum, uzaktan eğitim sistemim şöyle böyle cart curt. Konuşuyorum, alırsa alıyor almazsa almıyor. Bunu kötü amaçlı kullananlar da var. Şimdi kız arkadaşım var benim ve şöyle bir durum oldu. Bir, biri yazdı, hocam dedi ben zayıflamıyorum kız. Dedim tamam yardımcı olayım vesaire. Hocam dedi işte ben ne kadar yersem yiyeyim kilo veremiyorum ama çok obez oldum dedi, bana lütfen yardım et falan filan. Ben dedim ki tamam dedim ya uzaktan eğitim sistemine katıl, benim dediklerimi şey yap uygula kilo verirsin dedim zamanla. Abi ondan sonra kız arkadaşıma diyorum ki ya uzaktan eğitim için yani kızların mesajına cevap vermiyorum. Tamam D M kutumda var ama işte öyle aldatmıyorum seni yani falan. Sonra böyle fotoğraf geldi. Fotoğrafa tıkladım. Nude atmış amına koyayım. Hocam benim uzaktan eğitim için param yok. Ee, sizi tanıyorum. Ee, iki apartman karşınızda oturuyorum. Göz kırpan emoji.
Oo.
Haberiniz olsun. Amına koyayım. Uzaktan eğitim için bin lira parası yok.
Koştun sen de.
Uzaktan eğitim almak için bana bir cinsellik teklifi geldi. Sonra ben de sağ olun dedim, iyi günler dedim. Yine terbiyemi bozmadım. Ondan sonra devam ettim ama kız arkadaşımı anladığım saatlere girdim yani.